Afrika Uluslar Kupası F grubunda Gabon ile Fildişi Sahili karşı karşıya geldi. Müsabakayı Fildişi Sahili üç ila ikilik skorla kazandı. Trabzonspor'un yıldızı Inao Oulai, maça damga vurdu ve mücadelenin en iyi oyuncusu seçildi. Süper Lig'de Trabzonspor forması giyen Christ Inao Oulai, Afrika Uluslar Kupası F grubunda oynanan Fildişi Sahili Gabon karşılaşmasında maçın oyuncusu seçildi. Maçı kazandılar. Fildişi Sahili, mücadeleyi üç ila ikilik skorla kazandı. Gabon'un golleri on birde Kanga'dan ve yirmi birde Bouanga'dan geldi. Fildişi Sahili'ne galibiyeti getiren golleri ise kırk dörtte Krasso, seksen dörtte Gesant ve doksan artı birde Toure kaydetti. Oulai doksan dakika oynadı. Trabzonspor'da forma giyen Fildişi Sahilli futbolcu Inao Oulai, ilk on birde başladı ve doksan dakika sahada kaldı. Başakşehir forması giyen Christopher Operi de karşılaşmayı iki asistle tamamladı, maçın adamı Oulai. Trabzonspor forması giyen Christ Inao Oulai, oynanan karşılaşmada sergilediği performansla dikkat çekti. Yıldız isim maçın oyuncusu seçildi.